Merhaba, ismim Füsun Şeyma Kışkan. İstanbul Teknik Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Kimya Bölümünde doçent olarak görev yapmaktayım. iki bin on dokuz yılından beri Kimya Bölümünde lisans eğitiminde Tekstil Boyar Maddeleri isimli seçmeli dersi vermekteyim. Boya ve Boyar Maddeler adlı kitabı yazmamdaki fikir de zaten bu dersi verirken ortaya çıktı. Kitabımın içeriğinde boya, boyar madde ve renklilik kavramlarını açıklayarak bunların tarihçelerinden bahsettim. Aynı zamanda e, elyaf türlerini kimyasal yapılarına göre sınıflandırıp hangi elyaf türü için hangi boyar maddenin nasıl boyayacağı ile ilgili temel bilgileri vermeye çalıştım. E, aynı zamanda boya ve boyar maddeler uygulama alanları ve kimyasal yapılarına göre sınıflandırılıp bunların çeşitli örnekleri yer almaktadır. Kitabın son kısmında ise bir boyanın, bir boyar maddenin sentezi için kullanılan organik kimya tepkimelerinin belirli bir sistematik içerisinde örnekleriyle beraber verilerek birkaç tane boya ve boyar maddenin nasıl sentezleneceğini gösterdim. E, kitabımız kimya bölümü öğrencilerinde, tekstil teknoloji bölümünde okuyan öğrencilerinde ve sektörde boya ve boyar maddeye ilgi duyan herkese hitap etmektedir. Kitabımı İTÜ Yayın Evi'nden temin edebilirsiniz.